Evet, Nisan Korkmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Detayları aktardı. Şimdi e, konuğumuz var. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlerle birlikte. E, Sayın Ağaoğlu, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
E, çok teşekkürler. Şimdi üreticiyle market arasındaki fiyat farkını konuşmaya devam ediyoruz ve bazı raporlar var. Evet, e, üreticiden tüketiciye e, ürün ürün gideceğiz, e, meyve meyve gideceğiz. E, fiyatlar, fiyat farkları. Çiftçide bir elma üretildiğinde, izleyenlerimize aktaralım, sonrasında üstüne konuşacağız Aydın Bey. E, çiftçide ürün, yani elma üretildiğinde dört liraya satılıyor. Aracı on sekiz buçuk, market alışı yirmi altı otuz iki, market satışı ise kırk dokuz doksan beş. Elmada kalalım, sonra diğer ürünlerle devam edelim. Ee, neden böyle bir fiyat farkı var? Çiftçide dört lira olan elma neden markete geldiğinde kırk dokuz doksan beş ya da elli lira?
Şimdi marketler açısından bakarsak zincir marketler piyasadaki meyve sebzenin yüzde on beş yirmilik bölümünü zincir mağazalar satıyor. Geri kalanını manavlar, e, pazarlar vesaire bu tür bir gerekçeleri sürüyorlar. Fakat bu sorunuzun cevabı değil. Yani çiftçiden ucuz alınan ürünün e, on bir kat fiyatla satılması, bunun bir izahı yok.
Yok, evet.
Yok. Yani bu Avustralya'dan gelse ki e, bize bazı dış ülkelerden muz geliyor. Muz. Yani sıcak iklim meyvesi, ithal muzlar var. O bile bu kadar büyük farklarla e, nihai tüketiciye yansımaz. Burada dört lirayı belgelemek lazım. Gerçekten dört liraya mı aldı bunu satan? Kim satıyor? Peki vatandaş olarak biz ne yapabiliriz?
Ona gelmeden buradaki esas artış, şimdi görüyoruz grafiği, ekranlara getiriyoruz ama buradaki esas artış e, aracıdan kaynaklı mı bu fiyatın artışı?
Şimdi bir defa dört lira üretici için çok ucuz. Maliyetini bile kurtarmayacak. Burada bir anda on sekiz elliye çıktı. Toplama, paketleme, e, soğuk hava deposunda bekletme, her şeyi ekleyelim.
dört buçuk katı gibi bir artma oldu hemen.
Sonra bir bakıyorsunuz orada bir sekiz liraya yakın artış geliyor ki on sekiz lirayla mukayese edersek yüzde kırk civarında bir fark var burada. Buradan nihai noktaya gittiğinde de elli lira neredeyse iki katına çıkmış buradaki fiyat.
Neredeyse
Baştaki fiyat on bir kat. Peki nasıl oluyor bunlar? Bunlar nasıl oluyor? Soru bu. Yani tüm Türkiye bunu soruyor.
biz size soruyoruz.
Çiftçi de bunu. Ama ben, ben marketçi değilim, aracı değilim. Bu noktada Tarım Bakanlığımız bir uygulama geliştirdi. Ben senelerdir çıkıp anlatıyorum. Bunun bir düzene girmesi lazım.
E, Tarım Cepte uygulaması. Bu uygulamayı cep telefonuna indiriyor çiftçilerimiz ve K Ç S denilen kayıtlı çiftçi sisteminde kaydolarak, kayıtları varsa yine kayıtlı olarak giriyorlar. Ne ekiyor, ne zaman ekecek, ne kadar ekecek, bunların bilgilerini veriyor. Planlı bir üretim yapılacak. Daha sonra da bunları kime sattı? Şimdi Tarım Bakanlığı'nın orada işi bitiyor. Bakın çözüm için, bunun cevabını bulmak için. Burada çiftçi tohumdan başladı, ekti, biçti, topladı, sattı.
Evet.
Burada Tarım Bakanlığı'nın işi bitti. Ticaret Bakanlığı burada devreye girmeli.
Tabii.
Ticaret Bakanlığı da takip etsin. Hangi hale geldi, hangi tüccar aldı, kime sattı, markete mi, pazarcıya mı? Bunlar takip edilebilir. Hiç büyütmesinler. Biliyorsunuz şimdi e- e-nabız var. Doktora gidiyorsunuz, hemen her şey kaydoluyor.
Ürünleri farklı farklı...
Burada bir devam edeyim.
Evet buyurun. Buyurun.
Ticaret Bakanlığı takibe, burada da Hazine Maliye Bakanlığı takibe alacak. Bunlar elektronik ortamda olabilecek sistemler. Nasıl ki yüz binlerce yazar kasalı iş yerinin kartlı alışverişleri, hı hı. kart slipleriyle e, takip ediliyor. Gelir İdaresi Başkanlığı'nca soracak. Sen bunu elli liraya sattın. Kimden aldın? Kaça aldın? Sen kaça aldın? Buraya kadar gider.
Evet.
Yani maliye buraya kadar sorar. Sen ne kazandın? Ne beyanda bulundun? Ne vergi verdin?
Sivri bibere de bakalım mı? Aydın Bey.
Bir elma daha var geçen seneden. Onu da görebilirsek. Neyse.
Geçen seneden olan. Tamam.
Geçen sene de çektim ben bunların fotoğrafını.
Şimdi sivri biber özelinde gidelim, elmaya tekrar döneriz sonrasında.
Tamam. Tamam.
Sivri biberde de şöyle hemen geçeyim. Antalya hal girişi yirmi yedi lira, İstanbul hal girişi otuz dört on yedi, raf fiyatı kırk üç otuz yedi. Nasıl değerlendirirsiniz?
Bakın burada <clears throat> koca bir yol kat edip İstanbul'a gelmiş.
Hı hı.
Ve e, buradaki e, yansıma yüzde yirmi beş civarında e, veya yüzde yirmi yedi civarında. yirmi yediden otuz dörde yedi lira bir fark var. yedi lira bir fark var. Yani yüzde yirmi beş yirmi altı.
Yaklaşık evet yedi lira, evet.
Bunun yedi liranın içinde belki dört lirası nakliye, bir lirası ambalaj, iki lirası da bu tüccarın karı. Burada dokuz lira fark ediyor. Bu noktada fire oranı vardır, mağaza kirası vardır. Bu çok fahiş gözükmüyor doğrusunu isterseniz.
Tabii.
Şimdi elma ile kıyasladığımızda şimdi yirmi yedi lira bakın iki katına çıkmadan nihai tüketiciye ulaşmış, e, yolunda kat etmiş.
Elmaya oranla ben de onu söyleyecektim. Hı hı.
E, inşallah çiftçimiz de para kazanmıştır orada.
Evet, e, bu noktada çünkü biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi elmadaki fahiş artış burada çok öyle gözükmedi. Evet, e, salatalık var sanıyorum sırada.
Yalnız oraya geçmeden şunu söyleyeyim. yirmi yedi lira, yirmi yedi lira çiftçinin e, alması çok güzel gözüküyor ama tüketici için yirmi yedi liradan çiftçiden Sivri biber çıkması biraz pahalı.
Geçmeden bir kez daha biberi getirebilirsek. Hı hı. Çok, evet.
Pahalı. Yani bizim salatalarımızın, yemeklerimizin sevilen sebzesi yeşil biberden mahrum kalmayalım. Ben de baktım gerçekten fiyatlar bu seviyelerde.
Bu seviyelerde. Ee, salatalığa, evet, salatalığa da geçersek Antalya hal girişi yedi lira, İstanbul hal girişi on iki lira, raf fiyatı yirmi bir lira. Salatalıkta.
Evet, bu Çengelköy salatalığı zannediyorum. Dün marketteydim, yine baktım bazı fiyatlara. Ee, bu civarda.
Bu civarda.
Evet, on dokuz yirmi iki bandında geziyor. Çeşitli marketlere girip çıkıyoruz. yedi lira çiftçinin cebine giriyor. İstanbul haline geliyor zannediyorum.
Normal bir fiyatlandırma mı bu şu anda? Ee, özellikle fark, değil mi?
Yo, üç katı, üç katı çok. Bakın bu sivri biber kadar çok fire vermiyor. Havalar sıcak, evet biraz fire verebilir, seçilerek alınıyor marketlerden ama bu kadar olmaz. Yani üç kat, üç kat değil yani, üç kat değil.
üç kat artacak kadar,
Bu on iki lirada nakliye falan var. Biz en fazla on beş liraya tüketiciye gitmesini arzu ederiz ki
yani şu olan fiyat yirmi bir lira olan fiyatın on beş lira olması gerekiyor diyorsunuz değil mi?
en fazla bence.
En fazla.
Yani bu on iki liranın içinde karı da var onu getiren kişinin.
Gayet tabii.
Nakliyesi, ambalajı vesairesi var, karı da var. Kaldı ki halde genellikle satış yapan tüccarlarımız ve hal komisyoncularımız gelen alıcıya hal giriş çıkış ücretini, hammaliye parasını hepsini oraya yüklüyorlar. Hatta kasa, ambalaj fiyatına kadar alıyorlar. Yani yediye aldığına diyelim iki buçuk lira, üç lira nakliye verse ona maliyetli direkt on ikiye temiz satıyor.
Evet. Ee, patlıcan var sanıyorum sırada. Patlıcanın görselini de getirebilirsek eğer, oradaki fiyat artışı da, evet, Antalya hal girişi yirmi üç lira, İstanbul hal girişi otuz lira, e, raf fiyatı da kırk liraya yakın, otuz dokuz virgül otuz üç lira. Ee, çok ciddi bir artış yüzdesel olarak baktığımızda en azından patlıcanda yok gibi gözüküyor Aydın Bey. Bilmiyorum, katılır mısınız?
Kabak biraz daha ucuzdu dün. Patlıcan da biraz geri inmişti baktığım marketlerde. Bu yüksek bir fiyat. Ee, ne zaman alındı bu? Bilginiz var mı?
Buyurun, e, yirmi üç lira.
Ha, bu fiyat ne günü tespit edildi? Bazen muhabir gidiyor. C N N Türk muhabiri. Genellikle de Merve Tokas.
Geçtiğimiz günler genellerde evet Merve arkadaşımız.
Ha, birkaç gün önce, evet birkaç gün önce bu fiyat e, biraz daha düşük şu an parakendede. E, ama üreticiye böyle bir bedel ödeniyor ise
Hı hı.
yani ne mutlu üreticiye. Bu bedel pahalı.
Pahalı.
Patlıcan için yaz mevsiminde bu böyle olursa burada kırk liraya varır. İstanbul'da e, tüketicinin satın alacağı tezgahta kırk lira. Peki kışın ne olacak? O zaman seksen liraya yiyeceğiz.
Çok daha farklı bir fiyatlandırma.
Tabii sera ürünü olacak, ısıtması olacak, onun özel bakımı olacak.
Domatese de geçelim. Domatesi de ekranlara getirelim. Sonrasında e, yine elmaya tekrar döneceğiz ama domatesle devam ediyoruz. Antalya hal girişi on beş lira, İstanbul hal girişi yirmi kırk dokuz, raf fiyatı ise yirmi dokuz altmış dokuz. Aydın Bey.
Evet, domates de maalesef otuz lira.
İki katına çıkıyor başlangıç noktasından.
İki katına çıkıyor. Ee, tabii bunlar fire verebilen sebzeler olarak biliniyor.
Tabii.
Havalar da sıcak. Ama e, çiftçimize on beş lira ödeniyorsa hı hı. iyi cins bir domatestir. Salçalık dediğimiz domates türü var. Onun perakende fiyatı şu anda tezgahlarda, Peki. Market tezgahlarında on beş lira civarında, on dört doksan beş.
Şimdi elma ile ilgili bir şey söylemiştiniz. Arkadaş sanıyorum hazır değil mi arkadaşlar? Evet, e, geldi, geldi.
Bu soğan, bu gördüğümüz hal kayıt sistemindeki hal kayıt künyesi, künye numaraları var.
Evet.
Soğanla ilgili halden bir liraya alınmış, tarihi Temmuz iki bin yirmi iki, bir yıl önce Temmuz sonu. Ee, iki bin yirmi iki Temmuz'da bir liraya alınmış halden hı hı. tüketiciye altı kat fiyatla satıldı.
Altı kat.
Buyurun. Burada da fiyat değişim tarihi var iki bin yirmi iki. Burada okunmuyor, bulanıklaşmış. Evet. Ben gördüm. beş doksan beş, altı kat değil. altı kata yakın. Bu gördüğümüz elmadır. Ee, üç lira ama az önce dört liraya alıp kırk dokuz liraya satmış, on bir kat.
Burada çok ciddi bir artış var yine. Tabii ki o da çok ciddi. Tabii.
Burada üç lira alış fiyatı var. Alan e, zincir marketin toptancısı hı hı. on yedi liraya devretmiş.
Ne kadar satıldığını da görüyoruz şu anda ekranda.
Nihai fiyat otuz dört lira. Yani on bir kat. dört liraya alındıysa bu sene, geçen sene de üç liraya alındıysa on bir kata satılıyorsa burada bir iş var. Bunu
Bir kez daha soracağım Aydın Bey. Ee, aslında biraz önce sormuştum ama bu görseller eşliğinde sormak sanıyorum biraz daha doğru olacak. Ee, aracı, aracı mı, aracılardan kaynaklı mı bu fiyatlar artıyor? Neden artıyor bu fiyatlar? Böyle sorayım size.
denetim yetersizliğini başa koyalım.
Tamam.
Aracı olacak. Aracılar düşman değil. Aracı ticaret yapıyor. Evet. Çiftçinin ürününü nihai satış noktalarına aktarıyor. Ama burada gördüğümüz aracı zincir marketin kendi toptan firması. Ee, bu arada gerek elma gerekse soğanın künye numaraları tutuyor.
Hı hı. Evet.
Kimse itiraz etmesin. Böyle bir şey olmaz. Aydın Ağaoğlu nereden çıkarıyor? üç liraya alınıp on bir kat satılır mı? Hayal mi görüyor demesinler. Künye numaralarıyla belgeli bu. Tarihi de var. Etiket fiyat değişim tarihleri burada yazar.
Ve benimkiler de benim fotoğraflarımda okunaklı ve kendim çektim.
Kanıtları sizde var bunların.
Kanıtları var.
Evet.
Bunun bir izahı olmalı. Derse ki canım ben üç lira değil buna on beş lira verdim. üç liraya fatura mı kestirdiniz? Bu vergi kaçakçılığı, bu da bir suç.
Bu bambaşka bir suça giriyor.
Bu da bambaşka bir suç.
Evet.
Yani e, bu şekilde siz, dedim ya az önce bakın. Tarım Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı. Hazine Maliye Bakanlığı gelir otuz dört liraya sattığını gördüm der. Bakalım nasıl geçmiş bunun macerası. bir liradan alınmış aracı firman bunu işte e, o bir liradan almış. bir liradan almış.
Evet. Soğanla
üç liraya alan on yediye satmış. bir liraya, bu da aracı firma. Aynı marketin.
üç liraya alınan bir şey on yedi liraya satılmış.
Bakın iki tane büyük market var burada. İkisi evet. farklı. Birisi bu, birisi bu. Onlar kendilerini bilir. bir liraya alan marketin aracı toptancı firması, kendi aracısı üç nokta yedi katına satmış. Acaba ne kadar ticaret yaptı, ne kadar karı var, bunun vergisi verildi mi? Sonra üç nokta yediye e, satan, alan mağaza beş nokta doksan beşe satmış. Yani iki katı değil. Firesi olabilir. Burada mağaza giderleri olabilir. Karı vardır. İçinde vergisi var yüzde bir de olsa. Ee, aynı şey elma için. üç liraya alınmış elmayı bu toptancı, zincir marketin toptancısı on yedi liraya devretmiş. Arada kazandığı yaklaşık altı kat bir brüt kazanç var. Bunun masrafları çıkın. Kalan ne? Diyelim on beş lira, on lira onun vergisinin verilmesi lazım.
Bu kadar kazanç normal mi peki? Tabii. Bu kadar kazanç normal mi peki Aydın Bey?
Bu,
Cevabını bildiğim bir soru soruyorum aslında size ama.
bakın Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu var. Bu Ticaret Bakanlığı bünyesinde ama içinde Hazine Maliye Bakanlığı temsilcisi var, Adalet Bakanlığı temsilcisi var, Tarım Bakanlığı temsilcisi var. E, oraya şikayet edebilir vatandaşlar. Denetim arttırılmalı.
Bir kez daha hatırlatabilir miyiz acaba? Nereye şikayet ve nasıl şikayet edeceklerini?
Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu. Şimdi Google'a yazdığımız zaman Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu geliyor karşımıza. Oradan şikayetimizi E-Devlet şifremizle yapabiliyoruz. Yani T C kimlik numaramızla E-Devlet şifremizle giriyoruz. Oradan şikayetlerimizi gönderebiliyoruz. Cep numaramıza onay mesajı geliyor. Ayrıca bu fotoğrafları da eklemek mümkün. Bu tür fotoğrafları, belgeleri.
Tabii. E, hal yasasına ilişkin de bir iki e, cümle almak isterim sizden. Çünkü hal yasası da yine e, konuşuluyor. Özellikle e, bir çözüm olabileceğine yönelik birkaç cümle onunla ilgili de almak isterim.
Şimdi efendim hırsıza kilit dayanmaz. İlla da fahiş kar edeceğim mantığıyla yaklaşıyorlarsa, ki bunu maalesef pek çok sektörde görüyoruz biz. Yani beyaz eşya teknik servisinde de görüyoruz, ne bileyim eğitim sektöründe, sağlık sektöründe de en önemlisi bizim şu anda üstünde durduğumuz gıda. Yani olmazsa olmazımız beslenmemiz.
Burada haksız fiyat uygulanmasıyla ilgili denetimin ve yaptırımların artması lazım. Yaptırımlar yeterli mi? Hayır, değil. Nereden biliyoruz? Sürüp gidiyor. Şimdi bu da geçtiğimiz yıl söylemiştim, daha önceki yıl hatta. Dedim ki ben <coughs> e, bazı zincir marketler aralarında WhatsApp grubu kurmuşlar ve ortak fiyat belirliyorlar. Rekabet Kanunu'nun dördüncü maddesine aykırıdır dedim. Şu anda aynı sezinlemeye sahibim. Ve rekabet kurumuna buradan aynı kanaatteyim.
Yine aynısının yapıldığını.
Çünkü her gün marketlere geziyorum. Çünkü vatandaş bana ulaşıyor, haberin yok mu diye beni sorguluyor. Her gün birkaç marketi geziyorum, fiyatlara bakıyorum. Birçok üründe nedense fiyat farklılıkları kalkmış durumda. Vatandaşın ihtiyaçları olan ürünlerin fiyatları kalkmış durumda. Hepsi tıpatıp aynı değil elbette. Ama birçok üründe maalesef fiyatlar aynı seviyelere gelmiş, aynı noktalarda. Ee, bu da tüketicinin, dar gelirli tüketicinin özellikle temel ihtiyaçlarını, özellikle temel gıdayı alırken market market geziyor, çaresizce yine dönüp ilk marketten almak zorunda kaldığını gösteriyor.
Zaten aynı fiyat hepsinden alıyor. Aynı fiyat olduğu için zaten herhangi birinden alışveriş yaptığını ifade ediyorsunuz.
Tabii.
Şimdi